Gidelim. Sayın canlarım, Wuthering Waves'in yeni videosu çıktı biliyorsunuz. Hay YouTube. Ee, ben de yayında izleriz diye izlememiştim. Şu anda Twitch chat'iyle beraber Wuthering Waves isimli benim en çok beklediğim oyunun videosunu sizlerle beraber izleyeceğim. Ve arkadaşlar oyun artık İngilizce olmuş. Önceki betalarda biliyorsunuz Çinceydi. Çinceydi. Şu anda Çince ve Japonca vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda İngilizce de geldi oyuna. Ee, şu anda betası olacak biliyorsunuz. E, kaçtaydı? İşte yirmi dört Nisan'da mı ne? yirmi dört Nisan'da oyunun betası olacak. Ee, merak ediyorsanız Discord'umuzda beta kayıt linkleri falan filan var. Oradan gidip beta'ya kayıt olabilirsiniz. Size de çıkarsa oynayabilirsiniz. Oyuna bakalım nasıl olmuş. Ya böyle şöyle bir şey, bu videoyu alta koyacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar videonun açıklamalarından orada izleyebilir. Ben çünkü burada durdurup şaşırdığım noktaları şey yapacağım. Videonun arkadaşlar ilk ne kadar otuz saniyelik kısmını izlemişim. Çünkü video nasıl bir şey diye bakmak için. Devamını izlemedim. Yayında beraber izleyelim diye. Oyun P C'de ve mobilde olacak. Ee, yirmi dört Nisan'da betası çıkıyor. Kapalı beta. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört Nisan olması lazım. Kapalı betası var. Bu oyundaki bir open world puzzle gibi bir şey. Genshin Impact'te de hani şuradan şuraya git şeyleri var ya. Tabii ki Genshin Impact'ten örnek vereceğim en fazla. Çünkü hani bu oyunun en büyük rakibi tabii ki Genshin Impact yani. Bu oyunu bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Daha önce kanalda da oynadığım P G R, P G R isimli Punishing Grey Raven'lı isimli oyunun yapımcısının yaptığı oyun Kuro Games. Aa, seslendirmeler de İngilizce olmuş. Something you need dedi. Farkındaysanız bir önceki beta'da çevre detayları çok kötüydü. Şimdi çevre detayları gayet güzel. Oyunun ismi Wuthering Waves arkadaşlar. Zaten YouTube'da izleyenler başlığı gördü. Kuro Game arkadaşlar çok güzel firma bu arada. Ben P G R'ı çok severim. Buradan böyle open world puzzle'ları yapıyor. Union Level dokuz. Genshin'deki Adventure Rank'a denk herhalde. Çevre detaylarını güzelleştirmişler. Öncekinde bayağı böyle, önceki beta'da bayağı iki pikseldi çevre detayları.
Grapple cord. Ha, şu şey var arkadaşlar. Şöyle sallanma ipi falan filan gibi şey var. Bu da Genshin Impact'teki şeye denk geliyor. E, gadget'lara denk geliyor ama şöyle bir şey. Bu oyunun betasında da vardı. Oradan görmüştük. Hemen şöyle göstereyim. Ee, dur neredeydi o? Heh. Bunlar arkadaşlar işte duvarda koşmadır, ne bileyim grapple hook'tur falan filan. Bunlar arkadaşlar Genshin'deki şeyler gibi. Gadget'lar gibi. Ama anlık değiştiriyoruz. Genshin yerini tutmaz abi. Yani yerini tutmasına gerek yok. Genshin benim gözümde yani ben Adventure Rank altmış oldum. Benim, benim ben oyunu bitirdim yani. Ben oyunu bitirdim yani. Bir buçuk ay sürüyor Genshin Impact'in yeni yama gelmesi. Ben her gelen yamayı bir haftada bitiriyorum. Beş haftada. Yani
Something you need?
telefon biri susar mısın? Bu karakter arkadaşlar önceki beta'da bayağı Ember'dı. Şimdi güncellenmiş. Adamlar çalışıyor yani. Çalıştıklarını görmek güzel bir şey.
Sucks to be you. Kipling.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Özellikle Genshin sevenlere söylüyorum. Genshin sevenlere söylüyorum. Arkadaşlar Allah için yani sürekli Genshin oynamak zorunda değilsiniz. Çoğunuz Adventure Rank elli beş üzeri arkadaşlara söylüyorum. Adventure Rank hani elli beş altmış olan arkadaşlara söylüyorum. Daha oyuna yeni başlamış arkadaşlar anlamayacaktır ama Adventure Rank altmışlar beni anlayacaktır. Genshin Impact'te yapacak şeyler bitiyor. Benim bütün haritam yüzde yüz, ne yapacağım? E, aynı anda iki oyunda oynayabilirim yani. Hani aynı anda hem Genshin hem başka oyun oynayınca Genshin'den banlamıyorlar sonuçta yani. Bu karakter çok kötüydü. Animasyonlarını çok güzel yapmışlar. Bayağı karakter komple değişmiş bu arada. Ee, Olimpos'cum oyunun renk paletiyle ilgili oyunun renk paletiyle ilgili merak etme, bir D T X yaparız. Bir D T X yaparız. Ben bu oyunu bu renk paketiyle oynamam. Kendim renk paketi yaparım buna. Yaptığım renk paketini de paylaşırım. Genshin Impact'te ben kendi renk paketiyle oynamıyorum biliyorsunuz zaten. Ben bu oyunu çok daha renkli şekilde oynayacağım yani. Hiç ilgilendirmez beni. Bir D T X lazım evet. Dur şuraya bir dikkat edelim. Bunlar ne? Ben size betasını biraz bildiğim için anlatayım. Arkadaşlar bunlar e, boss itemleri. Bosslara dönüşebiliyoruz bu oyunda. Aynen. Sum, e, anlık olarak hani skill gibi bosslara dönüşebiliyoruz.
Ve böyle küçük bossçuklar summonlayabiliyoruz. O bayağı bunların hepsini summonlayabiliyor muyuz acaba yoksa? Değişen şeyleri bilmiyorum tabii ki. Double jump var arkadaşlar, çok önemli. Haritada gezerken çok kolaylaştırıyor olayları. Kertenkele topluyoruz. Oh arkadaşlar, en sevdiğim şey haritada gezip boş boş item toplamak. Bu Genshin'de de olan işte o hani onu oradan oraya götür, işte içinden bir şey çıksın. Bu oyunda dodge mantığı var arkadaşlar. Perfect dodge. Perfect dodge yaparsanız aynı Honkai'deki, P G R'daki gibi oyun bir anlık yavaşlıyor.
Ve toptaki gibi mi?
Aha, toptaki gibi. Anlık yavaşlıyor ve buff alıyorsunuz. Burada benim hoşuma giden şey her karakterin farklı bir tarzı var. Yani mesela Genshin'deki en farklı tarz şey oluyor. Hani karakterlerin aynı, hani aynı silah farklı karakterler kullanıyor. Burada çok da farklı. Gördüğünüz gibi boss'a dönüşme var böyle. Anlık. Ben bu özelliği hiç kullanacağımı sanmıyorum. Hiç hoşuma gitmedi bu boss'a dönüşme olayı. Belki güzel böyle boss varsa. Bu arada ult- Ayaka'nın ultisi bak. Bak Ayaka'nın ultisi hemen siz demeden ben diyeyim. Bak Ayaka'nın ultisi. Bu arada bunu da değiştirmişler herhalde.
Yani, yani daha güzel duruyor.
Bu arada kesinlikle katılıyorum. Bir oyun iyi olduğu sürece başka, başka bir oyunu kesinlikle kopyalayabilir.
Evet.
Örnek olarak Genshin Impact arkadaşlar. Ee, şeyin neydi onun adı?
Zelda'yı.
Zelda'nın tamamını kopyaladı yani.
Adamlar kendileri de biliyor bunu.
Oyunda elementler var ama bildiğim kadarıyla element tepkimesi yok.
What do we have here?
Hani elementlerin birbirine zayıflığı, güçlülüğü var.
You can't hide from me.
Ama Genshin'deki bir direkt element tepkimesi bildiğim kadarıyla yok. Ve karakterler bildiğim kadarıyla mesela işte buz elementi ise buz vuruyor. Mesela şöyle göstereyim.
Ya fiziksel olmasın da.
Mesela şöyle göstereyim. Bak bu karakter fiziksel. Bu fiziksel vuruyor. Ama bak mesela bunun vuruşları ateş vuruyor. Gördünüz.
Yani Genshin'deki gibi değil. Ya mesela Genshin'in Vision'ı var ama fiziksel vuruyor.
Mantık olarak öyle olması lazım. Yani,
Ne anladım bu işte.
yani mantık olarak öyle olması lazım. Eğer ki yanlış biliyorsak da düzeltilir.
Evet.
Yani nasılsa şey yaparız.
Element reaksiyonları bildiğim kadarıyla yok. Ama nasıl yani oyunu deneyimleyemedim arkadaşlar. Ben şimdi hani önceki Çin betasıydı. Sadece izlemekle yetindim.
What do we have here? You can't hide from me.
Şimdi varım deneyimler.
Ama bu arada size şunu söyleyeceğim. Oyunun İngilizce seslendirmesini falan da yapmışlar. Bu, bu sene çıkarsa ben bu oyunu şaşırmam. Çok mutlu olurum bu arada. Aa, şeyler var. Emotlar falan var.
Oyun bayağı hoş duruyor ben. Ben
Bu arada arkadaşlar şu an birde olan karakter yanlışım yoksa oyunun ana karakteri gibi bir şey yani. Hani bu oyunun reklam reklam yüzü karakter. üçteki de yanlışım yoksa e, oyunun Traveler'ı. Oyunun ana karakteri.
Something you need?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kendi karakterimiz. Ana karakter. Aa, bu karakteri ilk kez görüyorum.
Get behind me whenever
Oo, kızlar alt tab'dan gelin. Hmm, kızlar. Hmm, kızlar gelin bakalım. Hmm.
there's danger.
Bunu siz yorumlayın kızlar. O Shao. Merhaba Shao Bey. Kaslı Shao.
bu şey daha güzelmiş. En azından kasları var.
Ve tabii ki arkadaşlar bu oyunun benim için en güzel güzelliği bütün karakterleri aynı modelle yapmışlar. Mesela şunu söyleyeyim. Genshin Impact'teki Ayato, Zhongli, Diluc, Kaeya bunların hepsi aynı model. Aynı model.
Evet. Hani yani boyları falan tipleri aynı yani. Görmüşsün, fark etmişsinizdir. Ama burada herkesin kendi vücut modeli var.
Ya hepsi farklı karakterlerin hepsi sıfırdan yaratılmış.
Gerçek dünyada değil.
O benim için çok daha önemli.
Hani üşe, üşenip yarım bırakmamışlar yani.
Strike the
Aa, harbiden Shao yalnız ha. Merhaba Shao. Arkadaşlar buyurun Shao.
Ama daha yakışıklı olanı.
Abi ben Shao alamadım. Buyur Shao sana.
Strike the unprepared.
Harbiden Shao yalnız ha. Ben oynarım.
Bu kaslı şu an.
Ama bayağı mızrak kullanıp şey yapıyor yani. Bayağı Shao.
Ben hiç çalınmasına karşı değilim. Genshin de ça- çalıyor çünkü.
Oğlum Genshin de çalıyor, bu da çalsın, ne olacak?
O yüzden ben çalınmasına hiç karşı değilim.
Till the right time.
Hayır, bu oyunda sadece waifu. <laughs> Ya bu oyun eğer ki P G R gibi olursa bütün karakterleri alabiliriz. P G R'da bütün karakterleri alabiliyorsun çünkü aşağı yukarı. Şey, e, Kuro Games oyun ödüller konusunda çok daha bonkör Genshin'e göre. Yani bu oyunun yapımcısı Kuro Games.
Most proper for supplies.
P G R başka bir oyun yani. Bu oyunu yapan firmanın yaptığı şu anda aktif olarak oynanan oyun. Hani Genshin Impact, Honkai Impact var ya. Bu Genshin Impact'e karşılık gelen bir oyun. Bir de bu firmanın Honkai Impact'e gelen oyunu. Bu oyunun tek sevmediğim yanı renk paleti. Ben onu değiştiririm renk paletini.
E, renk paleti ayarlanır bence ya.
Renk paletini direkt değiştiririm. Direkt D T X yaparım bu. Aa, Aysu bunu görmen lazım. Bunu iyi bakın arkadaşlar buraya. Çok iyi burası. Koyunun üstünden atlıyor. <laughs> Keçinin üstünden.
Çok iyi. Atlama var oha.
Karakter kata...
Right.
Oy. Oy.
Çok güzel. Yalnız Genshin'den çok daha iyi yapmışlar. Neden?
Oy.
Genshin bu kadar hareketli şeyler yapmıyor.
Evet, bu kadar hareketi yapmıyor.
Çok küçük gibi yapıyor. Bu bayağı güzel yalnız. Bayağı sevdim. Bayağı güzel.
Şu boss dönüşümlerinde boss dönüşümlerinde arkadaşlar şey yapmamız lazım.
Most proper for supplies.
Bir waifu boss bulmamız lazım. Allah tekrar söylüyorum. Ben buna bir D T X yaparım arkadaşlar.
I shall clear the path.
Ben bu oyunu D T X'de oynarım. Paşalar gibi oynarım ben bu oyunu.
Most proper for supplies.
E kızlar sesine kaç puan verdiniz?
Ben duymadığım için yorumlayamıyorum.
Japonca hali lazım değil mi? Doğru.
Balance in alternation.
Bu ne ilginç bir. Bu şey. Hani open world event gibi bir şey. Japonca yok mu? Japonca oyunda var ama bu video İngilizce üzerine. I G N'in videosu bu. I G N. International Game Network mi öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Hani global oyun basınından bir şey. Oyunun ismi Wuthering Wave. Wuthering Wave. Aynen Genshin'de de bu tip şeyler var ya. Arkadaşlar bu, bunların olayı zaten her zaman biliyorsunuz Zelda'dır. Yani open world mücadelesi Zelda falan filan. Kulağımı kaşıyorum şu anda. Evet, devam edebiliriz.
Most proper for supplies.
Harita da büyük duruyor bu arada. Neyse. Ulan bütün izlenme geçmişim de ortaya çıktı ha. Neyse hemen izlenme geçmişimi şey yapalım arkadaşlar. Kendimi ifşa ediyorum. Elden Ring, Orkun D K, Lemur, burada da Lemur, Orkun D K, Linus Tech Tips. Ee, ondan sonra burada e, Mesut Çevik yok. Burada C Mesut Çevik. Evet, Mesut Çevik'in kanalı falan filan. Bu arada bu videoyu da izlemedim. Neyse. Ee, bu da böyle. Kendimi de ifşalamış oldum arkadaşlar izlenme geçmişimi. Hangilerini izledim bunların? Bunu izledim. Bunu izledim. Bunu şu an beraber izledik zaten. Ee, bunu izledim. Bunu izledim. Bunu izledim. Bunu izledim. Bunu bu video yeni çıktı izlemedim. Bu şarkıyı yedi yüz elli defa dinledim. Bunu izlemedim. Ee, bunu izlemişimdir kesin. Ya, bu, ya bunu izlemedim sanırım. Yok, bunu izlemedim. Diğer kutu açılışını izledim. Elden Ring'in olan bunu izlemedim. Ee, bunu da dinledim yedi yüz elli kere falan filan. Bu da böyleydi arkadaşlar. Wuthering Waves ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum sayın YouTube. Biz Twitch'le oynamaya devam edeceğiz şimdi. Öpüldünüz YouTube.